Travers. Sonraki ben. Mumyalarda ölümlerden sonra. Islak bölmelerde saklı. Kağşamış kapağım kaldırılırsa, yaşadığım çağdan çarpar genze buruk bir arsenik kokusu. Ben bir traversim, entroverti. Gökdelen ve ehram çürük omuzlarımda. Dünyanın bütün dilleri varyantlarımla dolu. Dağbaşı raylarında hatta büyük şehir yorgunluğu. Varım dünya kurulalı, bir suyun başındayım. Bir kuyunun dibinde, bir tezgahın önünde, bir geminin yanında, bir kalem elindeyim. Geçer gider trenler transit, ben kendi derdimdeyim. Geçer koca kompartımanlar ve zift üzerimde, dört yanımda vida somun, ağır demir raylara ben çakılı. Geçer gider uğultusu çok kez trenlerin, kalır makas, kalır kara somunlarda tuzu, alnımdan düşen terlerin. Kaldırmış diye belki bunca ağırlıkları, gösterilir sonraki ben, uygarlıkların gösterişli müzelerinde yitik, kat kat sargılarda bir mumya gibi gülünç belki, paslı, ezik, hurda bir travers entroverti.